Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün görevde yükselme sınavları ve benzeri Milli Eğitim'in ve diğer bakanlıkların yaptığı sınavlarda çıkan otuz altı yirmi sekiz sayılı mal bildiriminde bulunulması, rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele kanunu işleyeceğiz. Genel olarak şöyle bir bakalım. Kanunun amacı ne? Bu kanunun amacı rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele cümlesine olarak bu kanunda sayılanların mal bildiriminde bulunmalarını, bildirimlerin yenilenmesi, mal edinmeleri denetimiyle haksız mal edinme ve gerçeğe aykırı bildirimde bulunma halinde uygulanacak hükümleri, bu kanunda belirlenen suçlarla bazı suçlardan dolayı kamu görevlileri ve suç ortakları hakkında takip ve muhakeme usulünü düzenlemektedir. Mal bildirimde kimler bulunacak peki? Her türlü seçimle iş başına gelen kamu görevlileri ile Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar. Tabi seçimle her seçimle iş başına gelen değil, burada sadece muhtarlar ve ihtiyar heyeti bunun dışında tutuyoruz. Noterler, Türkiye Cumhuriyeti Kuru, Türk Hava Kurumu'nun Genel Yönetim ve Merkez Denetleme Kurulu üyeleriyle Genel Merkez Teşkilatı'nda, Türk Kuşu Genel Müdürlüğü'nde, Türkiye Kızılay Derneği'nin merkez kurullarında ve Genel Müdürlük Teşkilatı'na görev alanlar ve bunların şube başkanları. Genel ve katma bütçeli daireler ile il özel idareleri, belediyeler ve bunlara bağlı kuruluşlar ve alt kuruluşlarda kamu iktisadi teşebbüsleri. Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle kurulan ve kamu hizmeti gören kurum ve kuruluşlarla bunların alt kuruluşlarında veya komisyonlarında aylık ücret ve ödenek almak suretiyle kamu hizmeti gören memurları, işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileriyle yönetim ve denetim kurulu üyeleri. Siyasi parti genel başkanları arkadaşlar. Bakın siyasi partinin genel başkan yardımcısı şu bu değil. Siyasi parti genel başkanları, vakıfların idari organlarında görev alanlar, kooperatiflerin ve birliklerin başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve genel müdürleri, yeminli mali müşavirler, kamu yararına sayılan dernek yönetici ve denetçileri arkadaşlar. Gazete sahibi gerçek kişiler ile gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri, sorumlu müdürleri, başyazarları ve fıkra yazarları. Tabii burada fıkra bu köşe yazarları anlamında düşünebiliriz. Mal bildirimde bulunmak zorundadırlar. Yani bu yukarıda saydıklarımızın hepsi mal bildirimde bulunmak zorundadırlar. Bu mal bildirimde bulunanların bir de hediye alma ile ilgili bir kıstasları var. Alma veya almama ile ilgili. Aldıkları tarihten değeri on aylık net asgari ücretin toplamını aşan hediye, işte bugünkü itibariyle iki binin üzerinde bir asgari ücret varsa on katı yirmi binin üzerinde veya hibe niteliğindeki eşyayı aldıkları tarihten itibaren bir ay içinde kendi kurumlarına teslim etmek zorundalar. Ne kadar sürede teslim edecekler? Bir ay içinde hangi değerdeki hediyeyi on Aylık asgari ücreti geçen arkadaşlar. Ancak yabancı devlet adamları ve milletler, milletler arası kuruluş temsilcileri tarafından verilen imzalı hatıra fotoğraflarının çerçeveleri bu madde hükümlerine dahil değildir arkadaşlar. Buradan unutmayalım. Hediyelerin bedellerinin tespiti çıkarılacak yönetmeliğe göre Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca yapılır. Buna benzer görevde yükselme sınavlarında çıkmıştı. Hediyelerin bedellerinin tespitinde yönetmelikle belirlenir. Bu yönetmelik kimler düzenler? Maliye ve Gümrük Bakanlığı şeklinde arkadaşlar. Haksız mal edinme ne demektir? Bunun tanımını yapmış. Kanuna veya genel ahlaka uygun olarak sağladığı ispat edilmeyen mallar ve ilgilinin sosyal yaşantısı bakımından geliriyle uygun olduğu kabul edilmeyecek harcamalar şeklinde ortaya çıkan artışlar bu kanun uygulanmasında haksız mal edinme sayılıyor. Haksız malın tanımını yapmış. Daha önce bir görevde yükselme sınavında tanım nedir diye sormuş. Haksız mal, mal edinme şeklinde. Bu kanun kapsamına giren görevlilerin kendilerine, eşlerine, velayetleri altındaki çocuklarına ait bulunan taşınmaz malları ile görevliye, görevliye yapılan aylık net ödemenin ödeme yapılmayan görevlilerin ise birinci derece devlet memurlarına yapılan aylık net ödemenin beş katından fazla tutarındaki her biri için ayrı olmak üzere para, hisse senetleri ve tahvilleriyle altın, mücevher ve diğer taşınır malları, hakları, alacakları ve gelirleriyle bunların kaynakları, borçları ve se- sebepleri mal bildiriminin konusunu teşkil eder. Yani burada şunu demek istiyor. Devlet memurlarına yapılan net aylık ödemenin beş katından fazla. Siz eğer beş bin lira bir maaş alıyorsanız yirmi beş bin lira değerindeki paranız mal bildirimine giriyor. Varsa hesapta, bankada bir yerde. Hisse senediniz yirmi beş T L ve üzeri. Tahviller yirmi beş bin T L ve üzeri. Altın, mücevher ve diğer taşınır mallar yani yirmi beş bin T L ve üzeri ise siz mal bildiriminde bunları bulunmak zorundasınız. Ani gelişen size bir mal bildirimi oldu, aileden kaldı, miras kaldı. Eğer maaşınızın beş katını geçtiyse bu mal bildirimine girer, an, e, yapılması gerekiyor. Bildirimin zamanı ne zaman oluyor mal bildiriminin? Bu kanun kapsamında göreve atanmada başla, göreve atandığınız zaman göreve giriş için gerekli belgeler içinde bulunuyor. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakan olarak atanmalarda atamayı izleyen bir ay içinde. Bir ay içinde bunlar mal bildiriminde bulunacaklar. Seçimle gelinen görevlerde seçimin kesinleşmesi tarihini izleyen iki ay içinde. İşte belediye başkanları e, ve seçimle gelen bütün işte milletvekilleri ve benzeri e, il özel idaresi, e, il meclisine seçilen, belediye meclisine seçilenlerin hepsi seçimle geldikleri için iki ay içinde mal bildiriminde bulunacaklar.
Mal varlığında önemli bir değişiklik olduğunda bir ay içinde. Önemli bir değişiklik olduğunda biraz önce saymıştık, işte maaşınızın beş katı ve benzeri veya yüksek bir meblağda size bir mal e, varlığınızda bir değişiklik olduğunda bir ay içinde bildirmeniz gerekiyor. Yönetim ve denetim kurulu üyelikleriyle komisyon üyeliklerine seçim ve atamalarda göreve başlama tarihini izleyen bir ay içinde. Görevin sona ermesi halinde ayrılma tarihini izleyen bir ay içinde. Yani siz başladığınız bir yerde tek görevden ayrıldığınız bazı yerlerde de yine mal bildiriminde bulunmak zorundasınız. İçine girdiğiniz işte komisyon e, üyelikleri ve yönetim kurulu üyeliklerinden ayrıldığınız zaman bir ay içinde tekrar oraya mal bildiriminde bulunuyorsunuz. Gazete sahibi gerçek kişiler ile gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri, faaliyette geçme tarihinin sorumlu müdürleri, başyazarları, fıkra yazarları bu iş, işe veya görevlerine başlama tarihini izleyen bir ay içinde. Arkadaşlar dikkat ederseniz hep bir ay içinde var. Sadece seçimle gelenler iki ay içinde olacak. Bir de yeni göreve atandığınız zaman bunun bir süresi yok. Bu göreve atanma, göreve başlamanız gereken süre içinde bu belgeyi vermeden de göreve başlayamazsınız arkadaşlar. Bu belge, bunların verecekleri süreler verilmiş. A bendi yani göreve atanma bendinde yazılı bildirim verilmedikçe göreve atama yapılamaz. Göreve atanmada göreve giriş şartıydı bu demiştik. Bildirimin yenilenmesi. Peki hangi aralıklarla bu bildirim göre yenileniyor? Görevlere devam edenler sonu sıfır ve beş ile biten yılların en geç Şubat ayı sonuna kadar bildirimleri yenilerler. Arkadaşlar en geç hangi ayın sonuna kadar demiş. Baş, e, görevde yükselme sınavlarında tabii iki bin on beş, iki bin yirmi, iki bin yirmi beş, iki bin otuz şeklinde giden yıllarda bununla ilgili sorular çok geliyor. Bu konudaki en çok gelen sayıyla ilgili sorulardan birisi. Bildirimin verileceği merciler. Yani biz bu bildirimleri nereye vereceğiz? Mal bildirimini. Bildirimler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri için yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar için Cumhurbaşkanlığına veriliyor. Kamu kurum kuruluşlarında görevli personel için özlük işleriyle ilgili sicil raporlarının bulunduğu makam veya merci. Genel müdürlüklerin yönetim ve denetim kurulları için ilgili bakanlık. Yüksek mahkemelerin daire başkan ve üyeleri için mahkemenin başkanı. Noterler için Adalet Bakanlığı. Bununla ilgili soru sorulmuştu. Bildiğim kadarıyla Sağlık Bakanlığı'nda mıydı? Ee, bununla ilgili bir soru, görevde yükselme sorusu vardı. Diğer kurum ve kuruluşların memur ve hizmetler için atamaya yetkili makam ve merci. Yani Türk Hava Kurumu ile Türkiye Kızılay Derneği'nde görev alanlar için kurum, dernek ve genel başkanlıklarına yapılacak bunlar. Görevlerinde ayrılanlar için bu görevlerinde iken bildirimlerini vermeleri gereken makam veya merci. Ayrıldıkları zaman hangi makamda çalışmışlar, kime vermişlerse mal bildirimini aynı makam ve merciye vermek zorundalar. Siyasi parti genel başkanları için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı arkadaşlar. Burada siyasi parti genel başkanları sadece.
Kooperatifler ve birliklerin başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve genel müdürleri için kooperatiflerin ve birliklerin denetimlerinin yapıldığı kuruluşlar. Yani bu denetimleri kimler yapıyorsa o kuruluşlara veriliyor. Yeminli mali müşavirler için Maliye ve Gümrük Bakanlığı'na, Türk Hava Kurumu'nun Türkiye Kızılay Derneği'ni ve kamu yararına sayılan derneklerin Genel Yönetim ve Merkez Denetleme Kurulu üyeleri için İçişleri Bakanlığı'na, yani Merkez Birimleri İçişleri Bakanlığı'na, bunların şube başkanları için bulundukları il valiliklerine arkadaşlar. İl Genel Meclisi üyeleri için valiler, belediye meclis üyeleri için belediye başkanları, belediye başkanları için İçişleri Bakanlığı şeklinde düzenlenmiş. Mal bildirimi verecek son merciler için kendi kuruluşlarının özlük işleriyle ilgili makam veya merci. Gazete sahibi gerçek kişilerle gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri, sorumlu müdürleri, başyazarları ve fıkra yazarları bulundukları yer en büyük mülki amiri. Yani bu gazete sahip kurulduğu yer kaymakamlıksa kaymakama, ilde valilikse valiliğe bildirmek zorundalar arkadaşlar. Vakıfların idare organlarına görev alanlar için Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne arkadaşlar. Görevleri sebebiyle birden fazla mal bildiriminde bulunanlar ne yapacak peki? Asli görevlerinden dolayı bir tek mal bildiriminde bulunurlar arkadaşlar bunlarda. Bildirimlerin gizliliği çok önemli. Özel dosyasında saklanır. Yani memurun veya kişinin özel dosyasında saklanır. Bildirimin içeriği hakkında yirminci madde hükmü dışında, ya o yirminci madde neydi? Bilgi verme zorunluluğu dışında hiçbir şekilde açıklama yapılamaz ve başkasına bilgi verilemez. Ayrıca mal bildirimindeki bilgiler ve kayıtlar esas alınarak içeriği hakkında yayında bulunulamaz arkadaşlar. Kamu Görevlileri Etik Kurulu mal bildirimi gerektiğinde inceleme yetkisine sahipti. Talep edilen bu bilgiler, yani Kamu Görevlileri Etik Kurulu bilgileri talep ederse talep edilen bilgileri en geç otuz gün içinde kurula vermekte yükümlüdür kişi. Burada bunu da soruyorlar arkadaşlar. Kamu Görevlileri Etik Kurulu mal bildirimi gerektiğinde incelemek yetkisine sahiptir. E, talep edildiğinde kaç gün içinde kurula vermekle yükümlüsünüz diye sorular geliyor arkadaşlar. Bu konuda gelen yerleri daha çok e, böyle vurgulamak istediğim yerleri çizdim. E, diğer çok ayrıntıya girmeden işliyoruz konumuzu. E, ceza hükümleri ne? Yani ihtarın kendisine tebliğinden itibaren otuz gün içinde mazeretsiz olarak bildirimde bulunmayana üç aya kadar hapis cezası veriliyor. Yani siz mal bildirimde bulunmadınız, sizi ihtar ettilerse üç aya kadar, eğer otuz gün içinde vermezse üç aya kadar hapis cezası veriliyor. Soruşturma ile ilgili olarak verilen süre zarfında mal bildiriminde bulunmayana üç aydan bir yıla kadar hapis cezası veriliyor arkadaşlar. Gerçeğe aykırı açıklama yapan ne olur? üç aydan bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır.
Gerçeğe aykırı bildirimde bulunma peki altı aydan üç yıla kadar hapis cezası bulunuyor arkadaşlar. Haksız mal edinme, mal kaçırma veya gizleme. Haksız mal edinene üç yıldan beş yıla kadar hapis ve beş milyon liradan on milyon liraya kadar ağır para cezaları veriyor. Arkadaşlar bu para cezaları ve e, hapis cezaları ile ilgili e, seçenekler sunuluyor. Hangi seçenek yanlıştır şeklinde e, soru geliyor. Yani işte on birinci madde, on ikinci madde, on üçüncü madde ve on dördüncü maddeyi soruyor. Orada ufak bir değişiklik yapıyor. Mesela haksız mal edinene üç yıldan beş yıla değil de haksız mal edinene üç yıldan on yıla kadar hapis cezası şeklinde değiştiriyor. Orada sadece beş kelimesini değiştirerek sorunun yanlış şıkkını size buldurmaya çalışıyor. Zor alım kelimesiyle ilgili sanırım e, üniversitelerin görevde yükselme sınavında bir soru görmüştüm. E, zor alım nedir diye. Haksız edinilmiş olan malların zor alımına hükmolunur denmiş. Burada yani devlet zorla haksız edinilen malı geri alması anlamında düşünebiliriz arkadaşlar. Burayı geçiyorum. Soruşturma bu kanunda e, tarih ve sayılı Bakanlar Kanunu'nda yazılı suçlarla irtikap, rüşvet, basit ve nitelikli zimmet, görev sırasında veya görevinden dolayı kaçakçılık, resmi ihale ve alım satımlarına fesat karıştırma, devlet sırlarına açıklanması veya açıklanmasına sebebiyet verme suçlarından veya bu suçlara iştirak etmekten sanıklar e, sayılı kırk dört seksen üç sayılı devlet memurları kamu görevlerinin yargılanması hakkında kanun hükümleri uygulanmaz. Yani e, kırk dört seksen üçe göre işte bir kaymakamlıktan, valilikten ve atama yetkili merciden sizin hakkınızda soruşturma izni almadan soruşturma açılabiliyor. Bu yukarıdaki suçlardan dolayı. Yukarıdaki fıkra hükmü müsteşarlar, yani şu an artık bakan yardımcıları oldu. Valiler ve kaymakamlar hakkında uygulanmaz arkadaşlar. Suçun ihbarı, yani bir suç ihbar edildiği zaman ihbarlar doğrudan Cumhuriyet Başsavcılığına yapılır. Yani kişi mal beyanında bulunmadı şeklinde veya gizlendi, mal bildiriminde büyük bir değişiklik oldu şeklinde ihbarlar nereye yapılıyor? Doğrudan Cumhuriyet Başsavcılıklarına yapılıyor. İhbar asılsız çıktığında aleyhine takibat yapılanın istemi üzerine muhbirin kimliği açıklanır. Evet. Soruşturma usulü nasıl oluyor peki? Cumhuriyet Savcısı on yedinci maddede yazılı suçların işlendiğini öğrendiğinde, on yedinci maddedeki hemen gelelim. Şurada işte rüşvet, irtikap, basit nitelikli zimmet suçları demiştik ya. Cumhuriyet Savcısı on yedinci maddede yazılı suçların işlendiğini öğrendiğinde sanıklar hakkında doğrudan doğruya ve bizzat soruşturmaya başlamakla beraber durumu atamaya yetkili amirine veya sekizinci maddede sayılan mercilere bildirir.
Cumhuriyet Savcısı soruşturmaya başladığında ihbarı doğrulayan emareler bulduğu takdirde sanıktan haksız edinilen malın kaçırıldığı yolunda delil ve emare elde edildiği takdirde sanığın ikinci dereceye kadar arkadaşlar bakın kan ve sıhhi hısımları, yani evlendiğinizde eşinizin akrabaları ile gelini ve damadından mal bildirimde bulunmalarını ister. Bu mal bildirimini sizden istediği zaman Cumhuriyet Savcılığı size ulaştıktan itibaren yedi gün içinde Cumhuriyet Savcılığına mal bildirimde bulunmanız gerekiyor. Yani mal bildirimi Cumhuriyet Savcılığına verilmesi gerekiyor. Bununla ilgili de bir soru gelmişti. Cumhuriyet Savcılığı'nın mal bildirimiyle ilgili e, mal bildirimi sizden isterse kaç gün içinde e, cevap verilmeniz gerekiyor? yedi gün arkadaşlar. Onu da öyle geçelim. Bilgi verme zorunluluğumuz var mı bu mal bildirimi kanununda? Soruşturma ve kovuşturmaya yetkili kişi, Maliye Bakanlığı, Baş Hukuk Müşavirliği ve Muhakemat Genel Müdürlüğü veya temsilcisi ve bu kanundaki diğer mercilere iste, mercilerce istenen bilgileri gecikmeksizin makul sürede eksiksiz vermek zorundadır. Aksine davranan kişiler hakkında bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir ve bu ceza para cezasına veya tedbirlerden birine çevrilemez, ertelenemez arkadaşlar. Mal bildiriminin şekli, düzenlenmiş biçimi, sayısı, neleri kapsayacağı ve merciine nasıl ulaştırılacağı hususlarıyla kanunun uygulanması bakımından gerekli görülecek diğer konular Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılacak bir yönetmelikle düzenlenir. Yani bununla ilgili nasıl uygulanacağı ile ilgili bir yönetmelik düzenleyecekse kim düzenler? Cumhurbaşkanlığı tarafından düzenlenir arkadaşlar. Yani yarın öbür gün E-Devlet üzerinden siz mal bildiriminde bulunmanız gerekiyorsa bunu bir yönetmelikle Cumhurbaşkanlığı belirleyebilir. Bu resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girilir arkadaşlar. Evet, konumuz burada bitti arkadaşlar. Bununla ilgili inşallah yakında bir çıkmış sorular videosunda çeker. Bu şekilde konumuzu tamamlamış oluruz. İyi çalışmalar diliyorum.